Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle aşırı eğlenceli bir oyun oynayacağız. Oyunumuz bir Battle Royale oyunu. Daha önce bir liste videomda da bahsettiğim bir oyun. Oyunun ismi BattleZombie Royale arkadaşlar. Grafikleri çok kötü. Yani çok kötü değil de çok eğlenceli tarzda yapılmaya çalışılmış. Yüksek grafik ayarlarından ödün vermiş bir oyun. Ben gerçekten oyunun Battle Royale tarzını çok sevdim ve hiçbir bot atmaması, tamamen online olarak oynanması ayrı bir güzel. Şimdi sizlerle bu oyunu oynamaya geçeceğiz ama geçmeden önce Battle Zombie Royale'in daha fazla videosunu isterseniz lütfen beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak isterseniz de ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi hemen play diyorum ve oyuna geçiyorum. Evet, şu an oyuna başladık. Bu mor şeyleri topladıkça level atlıyoruz arkadaşlar. Yani bir anlamda X P kazanıyoruz. Bu kazandığımız X P'lerle level atladıkça da oh, şu zombileri öldürelim. Mesela ne geldi? Sopa. Hemen seri sopalarla daha seri öldürürüz zombileri. Zombileri öldürdükçe de X P kazanıyoruz. Hemen bir ateşli silah gelse çok iyi olur ya. Neyse. Tırpan geldi. Tırpan da iyidir. Ateşli silah geldiği zaman gerçekten oyunculara karşı çok büyük avantaj elde edebiliyoruz. Ama ardı arkası kesilmeyen zombi yığınlarını... <laughs> Aha, Uzi buldum lan. Konuşacağım diye Uzi buldum. Mükemmel. Şimdi buna birazcık mermi bulmamız lazım. Oyuncu. Nice. Bak şimdi bu oyuncuyu avlayacağız. Gel buraya koçum. Gel buraya koçum. Lan mermim bitti. Gel buraya artık. Güzel. Birazcık canımızı yerine toparlayalım. Şu zombileri bir öldürelim. Abi oyunculardan daha tehlikeli birisi varsa o da kalabalık halinde gelen zombiler. Biraz daha mermi aldık. Çok güzel. Hemen şurada can var. Canımızı da topladık. Biraz daha mermi. on tane mermimiz var ya. Bu hiçbir şeye yetmez. Şuradaki canları da topladık. El bombası. Bakın el bombası da çok önemli. Özellikle oyun sonuna doğru el bombası kaldığı zaman elinizde mükemmel oluyor. Bakın oyun alanı daraldıkça... Oha! Gelen silaha bak. Bu silahın hasarı çok iyi. Onun mermilerini en sona saklayacağım. Oyuncu. Nice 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 nice. Otomatik nişan alıyor ama yirmi mermi. Abi canımız çok az. Ha, alan dışındayız. Alan dışında kalmışız. Abi hiç fark etmedim, alan dışında kalmışız ya. Şu an adam bizi öldürdü diye mi gözüküyor? Ne oluyor? Ben hiç fark etmedim alan dışında kaldığımızı. Neyse hadi seri bir yeni bir maça girelim. Oyunun tek kötü yanı arkadaşlar, bazen kısa kısa reklamlar karşınıza geliyor. Bu reklamları kaldırmak için tabii satın alım yapabilirsiniz. Ben şöyle şehre atlayacağım bu sefer. Herhalde şehre doğru daralır. Nice. Hemen şuradan bir tane sosisli alalım.
Bir tane silah bulursam ya da ne bileyim tırpan bulursam çok iyi. Yumrukla hiç şansım olabileceğini zannetmiyorum. Abi şehre atlamakla kötü mü yaptık? Bu bir zombi mi? Nice. Bu bir zombi. Sopa alalım. Bir dahakine armor denk getirirsek armor alalım. Armor da çok önemli. Mükemmel. Büyük bir cephane. Herkes şu an birbirini saldırmaya, öldürmeye başladı bile. Etrafta bir yerde küçük bir mini harita olsa çok daha iyi olurmuş yani. Böyle alanın daraldığını görmek birazcık zor oluyor. Alan daralırken alanla beraber koşturmanız gerekiyor. Nice. Abi ne yapacağız? Bombamız da yok, bir şeyimiz de yok. Hadi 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 hadi. Bunu güzel öldürdük. O arkasındakinden kaçacağım diye var ya. Gel. Gel. Şansın yok. Tırpan mı? Gel. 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 Bunun silahı yok herhalde. Birazcık şunu kendi silahımla dövebilirsem Allah mermim kalmadı. Ne yapacağız? Mükemmel. Onu da öldürdüm. Ben bir tane bomba yuvası alayım ya. Lan zombi bir git ya. Abi zombiler her yerde musallat oluyor. Bu zombilerden kurtulmak çok önemli. Zombileri sona bırakmayacaksınız. Al, alan daralıyor. İki tane enerji içeceğim var. Enerji içeceğimle şöyle birazcık kaçacağım. Bunları da öldürmem lazım. Bunları öldürmezsem agron dönmüyor. Gel sen buraya. Hop, bomba yersin böyle kafana. Biz birazcık speed alalım şöyle. Şu tarafa doğru seri seri kaçalım. Benim bir yerlerden cam bulmam lazım. Gerçekten öleceğim yine. Al işte. Al işte. Yahu gerçekten oyun tilt edici derecede zor olabiliyor. Gerçekten çok zor olabiliyor. Bu videoda birinci olmak istiyorum. Evet, şimdi ne diyor? Tıklayalım. Buradan karakterimizi değiştirebiliyormuşuz. Bunu alabilmek için üç yüz verebilirmişim. Bu çok güzel. Ben bunu alacağım. Bakın herkesin farklı özellikleri var. Bu karakter yüzde beş daha fazla hasara ve beş tane de cana sahipmiş. Ekstra beş cana. Bunların herhangi bakın level yirmi üçte açılana şuna bakın. Bunların hepsini level atlayıp açmanız lazım. Çok önemli. Hepsinin ayrı ayrı özel gücü, özel yeteneği var. Hani ortak yetenekleri de var ama genelde birçoğunun özel yeteneği oluyor. Dur ben şunu seçsene ya. Bunu seç. Mod seçebiliyor muymuş? Bir de mod seçe. Ha, modlar vardı doğru. Klasik Battle Royale, zamana bağlı hayatta kalma ve yakın silahlarla oynayabildiğiniz Battle Royale modu var. Ben de şu an için sadece klasik Battle Royale modu açık ama o modların da çok zevkli olduğunu düşünüyorum. Eğer siz severseniz bu oyunda kendimi geliştirip bu oyunun daha fazla videosunu çekebilirim. Hemen yeni karakterimle beraber seri bir maça gireyim. Hadi şuradan bir şey ekleyeyim rastgele. Güzel. Acaba şu revolver'ı eklesem mi ki yüz on altına? yüz on altına revolver ekleyeyim ben ya. Güzel. Oyuna bu sayede revolver'la başlayacağız. En azından ilk seviyede bir tane adam görürsek onu avlayabiliriz. Ee, bu sefer şehirden uzak şöyle ormanlık alana atlayayım. Bu şekilde seçebiliyor olmak da güzel. Uçakla muçakla uğraştırmıyor bizi. Oo, baya güzel bir yere atladım. Hemen seri bir şekilde level more X P'ler geldi. Bunları alaraktan bıçak yakında bıçak alayım ya.
En azından yakın hasarımız yükselsin. Şu morları alacağım şimdi, zombilerle uğraşmayacağım. Şurada armor falan da var. Gel buraya canım. Güzel. Gel gel. Aha, adam gördüm. Hadi oğlum güzel bir şey gel. Abi çevrem oyuncu kaynıyor yine. Güzel, bunu aldık. Abi her yer yine zombi ve oyuncu ya. Şunların bana vurmasına izin vermemem lazım. Kalkanımı yediler. Alan da geliyor. Abi health aldım yanlışlıkla. Ben burada var ya kesin öldüm. Hiçbir şeyim yok. Bunlara karşı hiçbir şansım yok. Çünkü hiçbir şeyim yok. Bunlar kesin yine beni öldürdü ya. Allah'ım çıldıracağım hadi. Ben biraz bunlardan uzaklaşayım, kaçayım ya. Oyun sonuna doğru şansımı denerim. Şu an hiçbir şansım yok. Silahım yok. Elimde bir tane tırpan var. Bunu alırsam belki level atlarım. Hadi. beş canı kaldı. Hadi. Nice nice nice. Silah ver, silah ver, pompalı güzel. Pompalı. En azından on mermi pompalı. Benim cam bulmam lazım. Enerji enerji. Şurada full enerji. Kaç. Abi benim şöyle bir şehir içine doğru karışıp oyun sonuna doğru bunları avlamam lazım ama sağ olsun zombiler izin vermiyor. Zombilere de kurşun sıkmak istemiyorum. dokuz mermili pompalım kaldı sadece. Sadece shotgun'ım var. Hadi. Nice. Can can ver. Allah'ım çok güzel. Abi zombiler bir gidin, gözünüzü seveyim. üç tane mermim kaldı. Ama dokuz tane enerjim var. En azından manevra yapıp kaçabilirim. Alan geliyor. Şöyle kaç. Şöyle vur. iki tane mermim kaldı. Her yerde adam var şu an. Buradan nasıl sağ çıkacağız? Gözünü seveyim, biri bana söyleyebilir mi? Buradan nasıl sağ çıkacağız? Hadi hadi kaç şuradan. Her yer zombi doldu. Her yer zombi doldu. Her yer zombi doldu. Canım gidecek, kaç. Abi kaybolun, gözünü seveyim. Can ver, can ver. Of. Çok güzel oldu. Tek tekiz şu an. Hadi hadi. Adam can bastı be. Hadi. Ya kahretsin ya. İkinci olduk ya. Adam son anda can geldi, can bastı ya. Acaba o hemşirenin özelliği ne ki şimdi? O hemşirenin özelliği benden güzelse yapabileceğim hiçbir şey yok ki. Neyse güzel, ikinci olduk. O şeyi çok merak ediyorum ya. O bir tane reklamları kapatmış ve yükleme almış. O hemşirenin özelliğini merak ettim. Abi ama görmüyor musun yani? O hemşire almış yüzde yirmi beş daha fazla vuruyor. elli can. Ayrıyetten kalkanı var. Bilmem enerjisi var. Kaç paraymış bu?
Sadece bir nokta doksan dokuz dolar. Gençler, eğer bu oyunu beğenirseniz ve hoşunuza giderse ben bunu alırım ve sizin için çok daha güzel videolar çekmeye çalışırım BattleZombie Royale oynayarak. Umarım yani beğenirsiniz ve yorum yaparsınız da daha güzel videolar çekeriz. Şimdi ne yapalım acaba, bir tane daha maça girsek mi ki bu sefer birinci olabilir miyiz? Bence bu sefer hayır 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 hayır. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Neden sürekli bunu alıyor? Bununla gir. Ee, tamam girelim. Yine güzel bir silah çıkarsa alırım. Tırpan geldi, alsak mı ki? Can daha önemli ama ya. Can mı alsak tırpan mı? Tırpan alalım ya hadi. Neyse başlayalım. Reklam izleyerek aslında daha da fazla ödül alabilirim ama şu an videoda reklamla uğraşmak istemiyorum. Şöyle şuraya atlayalım bari ya. Bu sefer abi birinciliğe çok yaklaşmıştık ya. Ucundaydı birincilik. Bu sefer lütfen videonun hayrına bari birinci olayım. Oynasam biraz kendimi geliştirsem aslında birinci olurum ama bunları toplayalım seri seri. Kimse gelmeden. Burada baya baya şeyler var. Silah ver bir tane düzgün ya. Yine gel kardeş. Gel, seni bombalarımla öldüreceğim. Bol bol bombam var zaten. Seni bombalarımla öldüreceğim sadece. Nice. Can mı alsak ki? Neyse canımızı fullleyelim. Ama güzel level atladık ha. İlk başta bayağı exp kazandık. Şunları da toplayalım. altı tane bombamız kaldı. Burası bir cennet. Gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hadi silah. Güzel. Gel bebeğim. Gel. Gel. Ne oldu? Güzel. İkinci kilimizi aldık. Mükemmel. Şuradaki bombaları falan da toplayayım. Güzel başladık ya. Böyle güzel başladık mı hoşuma gidiyor. Şu, ama oyun sonundaki zombiler neydi öyle ya? Abi o zombilere karşı insanlar nasıl hayatta kalacak? Sizin orada şu enerji içeceklerine nazaran... Gel. Gel koçum. Gel. Agro bazen kayıyor. Gel. Senin hiçbir şansın yok. Seni bırakmayacağım. Nice. Güzel. Biz şöyle bir canımızı hızlı doldurma şeyini de alalım. Enerji kaç tane verecek oradan? O on bir tane enerjimiz oldu. Nice. Şuradan bir bomba daha alalım. Mermimiz de bombamız da yeterli. Bu neymiş? Bunu ilk defa görüyorum. O speed hızımız artıyormuş. Şu an ben kaç kill aldım? üç kill mi aldım? Pompalı alsam mı ki ya? Hadi pompalı alayım biraz da ya. Sonuçta pompalının da kırk dokuz mermisi olacak. Buna binebiliyor muyum lan? Binilmiyor la. Buna binebilsem ne kadar güzel olur. Herkesi havadan öldürürüm. Gel canım. Nice. Pompalı çok iyi vuruyor yalnız. Alan daralıyor. Şu an alanın daraldığı yöne doğru gitmem lazım. Gel buraya. Machine gun alayım. altmış yedi mermili machine gun var. Bu oyunun kesin birincisi benim. Bunun başka kaçış yolu yok. Gel. Şu an kaç tane can aldığımın haddi hesabı yok. Gelin. Abi şu machine gun'ın artısını görüyor musunuz? Gel.
Can doldur, gel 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 gel. Gel gel sen de gel. Hemşire bu sefer beni öldüremeyeceksin, gel. Kaçışın yok. Ve bir. Ve sonunda birinci. Mükemmel. Videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla zorlamıyorum ama eğer isterseniz gerçekten Battle Zombie Royale'in devam videolarını çekmek isterim. Ben oyunu çok eğlenerek oynuyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider. Oyunun açıklama kısmında indirme linklerini bırakacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak isterseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka Battle Zombie Royale videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.